Arkadaşlar merhaba. Bugün iş aracımızla gidiyoruz. Bir de ufak bir video çekelim dedik. Normalde ben işe motosikletle git gel yapıyorum da bugün hava bir yağmurlu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar videonun başında söyleyeyim. Uzun zamandır tabii benden video bekliyorsunuz. Çekemiyorum. Vaktim olmuyor vesaire. Çok da öyle eskisi gibi hevesim de yok. Ama yavaş yavaş videolar gelecek yani. Şimdi neden 211 alacağım? Çok üstün körü de 211-212 arasındaki <clears throat> farklardan size bahsedeceğim. Sonra zaten iş yerine gelmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar ben 211 kasa aracımı herhangi bir arızadan vesaire ya da sorun çıkartıyor diye kesinlikle satmadım. Yani ben her zaman söylüyorum, o aracımdan çok memnundum ben. Hiçbir sorunla beni karşılaştırmadı. Sadece ilk aldığımda bir zincir değiştik. Yani onun harici öyle sanayilerde günlerce uğraştıracak işte çözülmeyen bir arızası vesaire. Ona gerçi arızası olmadı yani. 30.000 kilometre kadar yol yaptım yani 5 senede. Şimdi o arabanın görüntüsüyle bu aracın görüntüsü arasında çok fark var. Yani o biraz değil, bayağı ağır duruyor yani. Tabii 210, yine de 212 kasa AMG'nin, bak 212 parantez içine AMG diyorum. AMG kasaya göre arkadaşlar ağır duruyor araç. Yani ben istiyorum böyle biraz daha spor dursun. Şimdi diyorsun ki, diyeceksiniz ki bana mesela, diyecekler olabilir. Ya spor diyorsun, E kasa alıyorsun. Ya arkadaş, <clears throat> ben bu aracı almaya niyetlendiğimde Selection Plus C180'lere 210.000 TL bandında para çekiyorlardı. Yani 100.000 kilometre, 80.000 kilometre bandında 2 parça, 3 parça boyalı Selection Plus, hatta düzüne de aynı yani AMG düzüne. Ben Selection Plus alacaktım. Ya durum böyle olunca dedim ki yani 210-215 bin TL C180'e para verene kadar koyarım. E250 AMG alırım dedim. En azından dedim E kasayı derler dedim yani. E kasaya <clears throat> yoksa C180 alacaktım arkadaşlar. Varsın insanlar Mercedes E'den başlıyor desinler vesaire. Hiç umurumda değil. Ben zevk aldım. Araca binmek istiyorum. <clears throat> Sonra arkadaşlar zaten E250 bakıyordum ben de. Normalde bütçe olarak koldan vitese bütçemiz yetmiyordu ama bu aracı tesadüf eseri, yani ilan sahibi fiyat birden tık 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 kırınca benim <laughs> erişebileceğim bir fiyata geldi koldan vites. Dedim kaçırmayalım, alalım. O ara 211'i verdik falan, hemen bunu aldık. Hiç de pişman değilim. Yani bir kere bile demedim kesinlikle. Yani bu araç AMG paket olduğu için yani işte içi vesaire çok daha spor duruyor arkadaşlar. Yani 211 kasaya göre görüntü olarak hem daha yeni jenerasyon bir araç. Tabii şimdi 213 kasalara bakmaya başladım. Yani nasıllar diye. Tabii 213 kasadan <laughs> sonra bunlar zayıf kaldı yani. Neyse. Şu an 213 düşünmüyorum. Onun o ovelimsi görüntüsü hoşuma gitmiyor. Bu böyle köşeli görüntüsü olarak beni daha çok cezbediyor arkadaşlar. Şimdi 212'yi aldık. 211'i sattık. Satma sebebimiz de belli. Görüntü. Başka bir şey değil yani. Farklılık olsun. Görüntüsünden dolayı yani. Jantlıydı. Yani o aracın jantları 17, bununki 18. Arada lastik taban yanak farkı var yani. Bu daha ince yanak. Ve o aracın süspansiyonu avantgard süspansiyon, yani spor değil, avantgard. Bu araç avantgard artı spor süspansiyon arkadaşlar. Şimdi durum böyle olunca 18 jant var araçta. Spor süspansiyon var. Spor süspansiyon. Şimdi bu aracın yoldaki çukurları hissettirme oranı nasıl diğer araçtan aynı olsun arkadaşlar? Yani bana bunu bir açıklayın. Şimdi diyorlar ki 212 sert. Ya 212'nin gidip de 18 jantla AMG paketini alırsanız spor süspansiyon, ya niye söyleyemedim. Alırsanız haliyle araç sert olacaktır. Ama gidin ne bileyim düz avansiyonlu arkadaşlar. Yani 211'den hiçbir farkı yok. Artı olarak 211'den bak artı olarak araç sessiz. Yol sesi olsun, kabin sesi olsun, karoser sesi olsun, trim sesi olsun arkadaşlar. Her halükarda 211 kasadan bu araç sessiz. Üstelik bunun düzünü kullandım ama çok hatırlamıyorum. Bak çok hatırlamıyorum. Ama bu aracın yol tutuşu, viraj kabiliyeti, frenlemesi Çok daha iyi bak. İyi demiyorum. Çok iyi diyorum arkadaşlar. Ya bir viraja giriyorsunuz yani araba, yani ben mesela normal gidiyorum cruise kontrolle virajlara giriyorum mesela şey yapmasın diye. Cruise kontrolü bozmadan döneyim diye. Bir bakıyorum yandaki araçlar fren fren yap sertmiş. Araç hissettirmiyor. <clears throat> Ya 211'de kötü demiyorum ama bu daha iyi arkadaşlar. Yani yol tutuş, viraj kabiliyet olsun, yoldaki hakimiyetin olsun, bu daha iyi. Üstelik bunu biraz da iyileştiren bu direksiyonun biraz daha hisli oluş. Yani şu kadarcık bir şeyde bile aracı hemen alıyor kendini, yan şeride geçiyor. Yani direksiyon hissi çok fazla. Üstelik direksiyon çok daha yumuşak bir direksiyona sahip arkadaşlar. 212 için kalitesiz diyorlar içi vesaire ama ben bir kalitesizliğini göremedim. Yani neresine kalitesiz diyorlarsa, yani dikişli torpidosu var. Koltuklar da hani işçilik süper, panzotlar. Sadece şu kapı gözlerindeki o 211'deki kumaşın şey olmadığı için insanlara şey geliyor olabilir. Kalitesiz hissi, ama öyle bir şey. Yani içiyle dışıyla, ya kromajlarının parlaklığıyla bile, boyasının kalitesiyle bile, yani bir boyanın şey olur ya aracın üstündeki o görüntü kalitesi. Mesela 211 kasa makyajların da öyle. Makyajla makyajsızın benim gördüğüm boyası arasında fark var. Yani makyajının boyası daha farklı. Yani böyle pasta cila vesaire atılım araba daha bir başka duruyor. Bu da öyle arkadaşlar. <clears throat> Aydınlatma sistemine gelelim. Bu aracın far aydınlatması çarpı 2 diyebilirim. Bak çarpı 2 diyebilirim. Çok iyi yani. Hem de adaptif far var. Direksiyona göre kendini sağ sol yaptırıyor. Mesela çok çevirdiğimiz sisler devreye giriyor. Şu köşelerdeki bütün kör noktalar aydınlanıyor gece. Üstelik yol boşsa kendisi otomatik farları uzun alıyor ya. Kendisi uzun uzun alıyor. Sonra yoldan karşıdan gelen kişiye göre farların seviyesini aşağı indiriyor. İşte o kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Yani farlar mükemmel diyebilirim. Aracı çalıştırır çalıştırmaz yani hararet nasıl 80 oluyor ben yetişemiyorum yani. O kadar hızlı bir şekilde 80'e geliyor hararet. Yani belki de Rolant'te çalıştırayım 2 dakika sürmez, hararet 80'dedir. O kadar bir hızlı hararet 80'e geliyor. Klimayı tuşa basar basmaz Direktmen soğuk havayı alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bekleyeceğim ben soğumasını falan, öyle bir şey yok ki. Bastığından sanki hazırda bekliyor, soğuk hava geliyor. Ki motor hemen ısındığı için sıcak hava da öyle. Yani bu araçta kışın daha kullanmadık. Için öyle saatlerce beklemenize gerek yok. Yazın keza dediğim gibi klima o biçim soğutuyor. Yani bu araçlarda donanım çok fazla. Ya bu araç %50 bir donanıma sahip diyebilirim en fulllerin içinde, ama piyasadakilere göre donanımlı arkadaşlar. Yani piyasadakilerin çoğu geneli boş bir yer. Bunda ana ters çalıştırma var. Isıtmalı koltuk var. Panoramik cam tavan, AMG paket, işte koldan vites, 7 vites, 250 Evo motor. İşte bunun gibi şeyler, dikişli torpido. Ben bu araca niyetim navigasyon taktırmak, orijinal ama orijinal sadık kalınarak. Kör nokta asistanı taktıracağım. Menüden AMG menüsünü açtıracağım arkadaşlar. Bunun gibi ufak tefek şeyler yaptıracağım. Koltuklarda hafıza yok ama iyi ki de yok. Çünkü koltuk tuşlarıyla böyle müdahale yapılıyor vesaire. Yani bir gün bozulacak yani arkadaşlar. Böyle olması daha iyi. En azından binen bir koltuğu geri alıyor, o kadar. Çok fazla sıkıntı yaratmıyor. Ses sistemi olarak yani 211 ile hemen hemen aynı diyeyim ama bunun sesi biraz daha temiz ses veriyor. Ses olarak. Bir de bunlarda şey var. Sesi sonuna kadar açsan da cızırdamıyor. Ses. Yakıt olarak yani ben bunu benzinde kullanıyorum ama yani öyle çok uçuk bir yakıtı da yok aracın. Şöyle göstereyim bakalım ne kadarmış yakıtı. Ha, evden çıktım ha, buraya geldim, 100 kilometrede 9 litre bir yakıtı var arkadaşlar aracın. Bu depoyu da 10 litreyle kullanıyormuşum. Yani hep de böyle dur kalk vesaire, işe git gel, evin oralarda. Uzun yol 6,5 olsa tam benzin litresi şu an kaç bilmiyorum. 65 kuruş. Ben diğer aracımdan da zaten 50 kuruş yakıyordum LPG'ye. Hatta 55 oluyordu bazen. 45-55 arasıydı yani. Yani şöyle söyleyeyim, 15-16 litre LPG şehir içi yakıyordu. Onun yanında benzin de yakıyordu. Görüyorsunuz yakıtı. 7 vites çok güzel. Ben 7 vitesin hiçbir handikapını görmedim. Sadece kırmızı ışıklara gelirken ikinci viteste bazen ikinci vites alırken böyle bir hissettiriyor. O da çok önemli değil. Diğer aracımda da oluyordu o. Yani Mercedes'in böyle hiç böyle sıfır hissettirmeyeceğim diye ben bir şanzımanı göremedim. İlla hissettiriyor yani düşürürken.
Devir aralığı çok güzel 7G Tronic'te. Bunlar 2009'da üretildi arkadaşlar bu E212 kasalar. 2012'de ufak bir menüsü olsun, sis farları olsun, arka egzoz çıkışları, koldan vites oluşu vesaire. İşte vitesin bu konsolda buraların boşalması vesaire. Böyle ufak tefek makyajlıya geçiş diyelim. Bunlar 2012 ve 2013'ün yarısına kadar üretildi. Yani 1,5 sene kadar. Sonra zaten 2013'te makyajlı kasa geldi. Yani makyajlı 212. Bu makyajlıya geçiş diyelim arkadaşlar. İşte bunlar biraz daha değerli. Düzlerine göre. Düzleri işte normal 5 vites oluyor onlar. 7 vites değil. Ekran menüsü 211 kasa gibi, yani şey yok. Renkli ekran değil. Menüde biraz eksikler var diye biliyorum. Vites burada bu şekilde, buraları kullanamıyorsunuz. Diyeyim. Yani arkadaşlar araç böyle. 211'i aramadım kesinlikle. Yani niye benzini tercih ettiniz derseniz, yani dizellerin hem fiyatları benziniyle yakın ama yani düşük kilometre dizelin fiyatı yüksek. Bende de kilometre takıntısı var. Her halükarda yani yüksek kilometre araç sorun çıkarmasa da yorgun oluyor arkadaşlar. Yani bazı yerlere aracın yorgun oluyor. Sıfır hissiyat olmuyor yüksek kilometre araçlarda. Şimdi bunun kilometresi 90 bindeydi ben aldığımda, şu an 92'ymiş. Arkadaşlar kameramın pili bittiği için çekemedim. Video kapanmış. Konuya şöyle devam edeyim. Kilometreden bahsediyorduk. Yani sıfır araç hissi az kilometre araçta oluyor. Mesela en basiti direksiyonun şu derisinin aşınmamazlığı, teybin tuşları, şu kolçak şeyi derisi, koltuğun bak şurada azıcık var yani. Gördüğünüz gibi başka bir sorun yok. Mesela çok yüksek kilometre araçta şu sünger bile çökmüş oluyor. Bu araçta bir tek şurada bir sorun var. Başka herhangi bir sorun yok. Yani yüksek kilometre aracın süspansiyon sistemi yorgun oluyor, amortisörleri, işte alt rotörü, üst rotörü, direksiyon kutusu yorulmuş oluyor. Kapısı bile çok fazla açıldığından kapısının o açılıp kapanırken ki verdiği sıfır ses gidiyor, laşkalaşmış oluyor kapı. Keza kalorifer ona göre çok çalışmış oluyor. Vesaire yani araçta kullanılan her şey, yani o sıfır hissi gidiyor arkadaşlar. Aracın sıkılığı gidiyor.
İşte bundan bahsettim. Bir de arkadaşlar bu 212 kasada benim fark ettiğim, bu aracın boy olarak uzunluğu aynı. Yani kullanırken biraz daha belki uzun gelebilir 211 kasa ama şöyle otururken şu genişlik, yani şu genişlik kullanırken fark ediyorsunuz, araç daha geniş geliyor size. Şu alt köşe noktalar kullanırken biraz zorlaştırıyor sürüşü. Ama geri kalan yolda giderken işte aynaların görüş açısı, ön cam görüşü, sütunlardan vesaire 211'den hiçbir fark yok. Yani aracı gayet hakimsiniz arkadaşlar. Durum bu. Ben iş yerine geldim arkadaşlar. Video kapanmış. Kusura bakmayın. Bu tür videolar gelecek. Sormak istediğiniz sorular olursa bu videonun altına sorularınızı yazın. Ben bunun gibi videolar çekeceğim artık. Yani araç ile istedikleriniz vesaire ben detaylı videosunu da çekeceğim aracın. İşte arkadaşlar yani yazın, ben de size istediğiniz gibi istediğiniz şekilde cevaplandırayım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sorunuz varsa videonun altına ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.